Merhaba arkadaşlar.
Babası bunu açsana.
Yiğithan'a babaannesi bir şehir almış.
Açsana.
Bim'den almışız. Oo, şehir kuracağız şimdi.
Babası.
Gel.
Babası.
Otur. Aç bakalım.
Açmak istemiyor. İnsan de açmıyor babası.
Beraber açalım mı Yiğitan? Sen üzüldün mü? Neden ağladın babaanne?
Çibiş vermedi bunu babası.
Ama neden vermedi? Yemek yemediğin için. Önce yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği yaptık çok güzel fırında babaanne. Ondan yiyeceğiz.
Açsana babası.
Bak şurayı da açacağız. Açma yerleri var. Şurayı açıyorsun. Babaannem. Yardım et. Yiğitan yardım etmelisin. Dedesi yardım eder misin?
Neyse açacakmış.
Bir dakika açalım.
Yiğitan şehir kuracak dedesi. Benim oğlum büyüdü artık, adam oldu. Ne kadar zor açılıyormuş.
Nasıl?
Ne kadar zor açılıyor.
Aa, çok heyecanlı. Evler var, çatıları var dedesi. Yardım et bize dedesi ya.
Evet, çok güzel.
Yardım et dedesi.
Ne buna mı koyacağız?
Hı hı.
Tamam.
Tamam dedesi. Yiğitan beğendi mi oyuncaklarını? City, şehir yapıyor. Yiğitan bir tane şehir kuruyor. Bak burada bacası var. Evleri birleştirip böyle bir tane örnek yapar mısın dedesi? Şu iki evi mesela. Çok yüksek ev yaptı Yiğitan gene.
Yapmadı. Kendisi yaptı.
Oo! Kapıyı kim açacak? Dedesi açacak. Yiğitan çünkü şehir yapıyor annesi. Kocaman apartman yaptı. Oo. Ne kadar güzelmiş bu. Çok yüksek. Hilton Town mu neydi? Yiğitan ne vardı? Hilltown. Hilltown. Oo, kocaman. Yiğitan sen büyüyünce ne olacaksın babaanne?
Karar verdin mi Yiğitan? Sen ne olacaksın babaanne? Konuşmuyor musun?
Konuşabiliyor.
Konuşabiliyor musun? Masanın üstüne çık da tak hadi. Şunun üstüne koyayım mı?
Koyma. Koyma babası.
Neden? Düşmesin diye. Bu temeliymiş. Aa, düştü. <laughs> Evimiz yıkıldı. Arkadaşlar apartmanımız yıkıldı. Yeniden yapıyoruz. Yeniden şehir kuruyoruz değil mi Yiğitan?
Neden mi kuruyoruz?
Evet, yeniden kuruyoruz. Yıkıldı çünkü. Şu temelin üstüne oturtman lazım. Araya şu temellerden koy da evler yıkılmasın. Bağlantılardan koyman lazım. Değil mi Yiğitan?
Bazen zaten mı koymam lazım?
Evet, ev sağlam olsun. Malzemeden kaçmayalım. Müteahhit amca. İnşaatçı mı oldun sen?
Olmadım.
Ne oldu?
Olmadım ben. Olmadım.
İnşaatçı amca. Büyüyünce ne olacaksın Yiğitan? Aa, düştü gene. Neyse, hoşça kalın da arkadaşlarına.
O da tek çekim yap babası.
Tamam. Kocaman evler yapıyor Yiğitan. Kocaman kocaman binalar yapıyor. Turuncu çatısı varmış onun, üstüne çatısını da kuracak şimdi. Evet, oldu. Çok güzel oldu. Hoşça kal Yiğitan.
Bir daha çekim yap babası. Bir daha yap.